Ayşegül, sülükler heyecanlandı, ekran karşısına çıktılar değil mi? Yoksa böyle ara ara heyecanlanıyorlar mı?
Bazen heyecanlanıyorlar. Işık çok sevmiyorlar çünkü.
Doğada nerede bulunuyor sülük?
Doğada göllerde bulunuyor aslında.
Hangi ortam?
Ve Türkiye'de çok kıymetli sülükler vardı. Benim öğrenciliğim dönemi muhtemelen 2000'li yıllarda yurt dışına kamyonlarla götürülerek o sülük türü tüketilmiş.
İnanmıyorum.
Şu an o tür yok.
Hiç yok.
Evet, o tür yok maalesef.
Özelliği neymiş o türün?
Ve medicinalis dediğimiz bir tür. Onun enzimlerinin daha farklı olduğu söyleniyor. Şimdi yeni çiftliklerde üretmeyi deniyorlar ama bilemiyoruz bakalım.
Çok yazık.
Evet, çok ilginç. Yani kendi kıymetlerimizi biraz sonradan.
Yani bu toprakların aslında, evet, bu toprakların kıymeti, değeri hesapsızca dışarıya gidiyor.
Evet, kamyonlarla gitmiş yani.
Aslında pek çok gıdada, sebzede, meyvede de öyle. En kalitelileri dışarıya gidiyor diye bir bilgi aldım.
Evet.
Sonra onu teyit ettim.
Hmm.
Gerçekten üzücü yani. Sanki hani bizler bu değerden istifade etmeye layık değiliz de başkaları layık gibi de insan hissediyor.
Evet. Ama artık ediyoruz. Mesela önceden bunlar legal de değildi. Şu an legal uygulayabiliyoruz. Ben tıp fakültesinde öğrenciyken tıp plastik cerrahide bahsedilmişti sülükten. İşte kulak kepçesi kopmasında onarımı için venöz dolaşım sağlanması için sülük kullanabilirsiniz ama şöyle çiftlikten alın gibi bir şeyler söylenmişti. Ben hemen sordum, böyle bir şey olabilir mi? Nereden alınıyor? Çiftlik nerede var falan diye. Yok dediler Türkiye'de. O zaman durduk. Ve işte uygulayamıyordunuz da. Mesela ben merak ediyordum ve hoşuma gidiyordu bu tarz tedaviler. Böyle öğrenciyken biraz böyle şeyler yapmıştım ben.
Bizim öğrenciliğimizde hiç yoktu.
Evet, biraz
Sadece köylerde teyzeler sülük yapardı. Benim bilgim o seviyedeydi, o kadar.
evet. Ben de sülük yapmadım ama kendi kendime işte bağırsaklarımla ilgili, işte karaciğerle ilgili öyle tedaviler yapmıştım kendim için öğrenciyken. Ama sonradan bunlar legal olunca bu çok güzel oldu.
Bu aslında çok güzel bir kazanım, bunların legal olması ve yasalarla korunması da çok güzel.
Evet, çok kıymetli.
Çünkü bu sefer güvenilir ellerde yapılıyor.
Evet, evet.
Sizin gibi çok kıymetli hekim arkadaşlar daha bilimsel seviyede yapıyor. Neyi nerede kullanacağını biliyor. Peki bu anlamda sülüğü tedavide nerede kullanıyorsun?
Çok yerde <laughs> kullanıyorum. Kas eklem hastalıklarında, romatizma hastalıklarında çok güzel dönüşler aldığımız bir tedavi. Burada ama bizi bağlayan şeyler olabiliyor. Kişinin kullandığı ilaçlar, yaşı, hastalıkları, onları çok iyi değerlendirmek gerekiyor.
Gene herkese her şey olmaz. Yani çoya çorbaya sülük diyemiyoruz.
Olmuyor diyemiyoruz ve maalesef işte bu merdiven altı diye tabir edilen camiada mesela bir günlük eğitim alıyorsunuz. Hacamat sülük beraber olabiliyor hatta. Ve bunu uygulamaya başlıyorsunuz.
O kadar şey olmuyor. Zaten diyorum ya, ben tıp fakültesini okuduktan sonra işte eğitim alarak bir de bunlara hepsi için ayrı ayrı, işte hacamat için ayrı, sülük için ayrı, ozon için ayrı, birkaçar hafta giderek böyle eğitimlerimizi aldık biz mesela.
İnsan ve o eğitimler yani insanın fizyolojisini, biyolojisini, biyokimyasını bildiğiniz bilgilerin üzerine geldi.
Evet, evet,
Yoksa sadece sülük nasıl konurun bilgisi değil.
evet.
Zaten sistemi biliyorsunuz, makineyi ana hatlarıyla biliyorsunuz. Ufak dokunuşların eğitimlerini aldınız. Onun için çok kıymetli gerçekten bunların legal bir şekilde ve sertifika programıyla belli kişilerin yapabilmesini sağlamak çok kıymetli. 2014'te mi yasallaşmıştı?
2014'te yasallaştı. Şimdi hatta biraz bu merdiven altı ile ilgili komplikasyonlar çıktıkça da onlara böyle hapis cezasıyla bile cezalandırılabildiklerini görüyoruz biz haberlerden. Yani şöyle risk bu bir, ama ben şunu düşünüyorum. Yani sağlık bizimle ilgili, sizinle ilgili. Burada nasıl biz bir kıyafet almak için özen gösteriyoruz, beğeniyoruz, kaliteli olsun diyoruz, işte pamuk olsun diyoruz, böyle kendi seçeneklerimiz oluyor.
Hı hı.
Tedavide de bu böyle. Biz kendimize neyi layık görüyoruz? Önce bu lazım. Yani ben herhangi bir şekilde hacamat olsun da neresi olursa olsun mu diyorum. Sülük olsun da kim yaparsa, nereden temin edilirse edilsin, bana hepatit B, C bulaşırsa bulaşsın mı diyorum. Ya da ben kendimi önemsiyorum, kendimi bir hekime emanet etmek istiyorum ve sülüğün de temiz yerden geldiğini, işte hacamat yapılırsa bunun hijyenik şartlarda yapıldığını bilmek istiyorum. Bu da bir tercih. Yani kişi kendini neye layık görüyor?
Tabii doğru.
Ben hastalarıma bunu da söylüyorum. Yani buna izin vermek, iyi şeyleri yapmak için kendimize izin vermek, kendimize bunu hediye etmek için izin vermek. Yani kendi sağlığımızı iyi birine emanet ederken, mesela bir çantaya vereceğimiz parayı çok hesaplamazken sağlığımız için de çok hesaplamamak, hatta daha rahat davranmak.
Hı. Önemsemek.
Çünkü sağlığımız bu bizim. Geriye konması zor olan bir şey.
Onun için tüm yaklaşımlarda gerçekten belirli kurallara uyup uyulmadığını önemsemek önemli.
Evet.
Ve zaten bu sertifika programıyla da aldığınız eğitimlerde bu uygulamanın koşullarını da öğreniyor oluyorsunuz. Peki hangi hastalara sülük yapılmaz? Ya da hangi kişilere diyeyim, illa ki hasta olmak zorunda da değiliz değil mi sülük yaptırmak için?
Hı hı. Evet, yok. Sağlıklı kişilere de yapıyoruz.
Hı hı.
Korumak amaçlı.
O zaman önce kimlere yapılmaz? Sağlıklı kişileri korumak amaçlı hangi noktada sülüğü tavsiye ediyorsunuz? Onları konuşalım.
Tamam. Kan sulandırıcı kullanan kişilere sülük yapılmaz. Kan düzeyi belli bir hemoglobin düzeyine bakıyoruz ya. Onlar belli bir seviyenin altındaysa onlara yapamıyoruz. Bazı hastalıklar sürekli sülük tedavisi gerektiriyor. Onlar da ara ara mutlaka o kan takibini yapmamız gerekiyor. Orada kaçırmamak gerekiyor.
Bir enzim eksikliği.
Yine
Hangi enzim eksikliğinde yapmıyorduk?
o ozonla çok spesifik.
Ha, ozonda mı yapıyorduk? Tamam.
Bunda öyle bariz bir şey yok ama alerjik bünyesi olan kişilerde biraz tedbirli yaklaşmak gerekiyor.
Alerji yapabiliyor.
Yapabilir çünkü zaten sülüğün kullanım amacı şudur. Biz kan emsin, evet ödem gibi bir şey varsa sülük kanı emsin, biraz orayı rahatlatsın gibi bir amacımız olabiliyor ama asıl amacımız onun kendi rahat kan emebilmek için verdiği enzim ve proteinlerden faydalanmak.
Hmm. Yani ilaç veriyor bir şekilde vücuda, öyle mi?
Bu evet. Rahat emmek için, o kanı rahat emmek için enzim ve protein veriyor.
Hı hı.
Ama o verdiği enzim ve proteinler bizimkine çok benziyor.
Hmm.
Onun için de etkili olabiliyor. Ama bunlar yabancı madde ve yabancı protein ne kadar benzerse benzesin alerji oluşturabilir.
Evet. Sonuçta yabancı.
Onun için de sayı çok önemli.
Hı hı. Hmm.
İşte kişinin vücudunun ona verdiği reaksiyon çok önemli gibi çok açamadım
Yani çokça koyalım da çokça fayda olur gibi bir yaklaşım olmaz.
değil
Hazır gelmişken işte ne kadar çok koyarsak o kadar iyi diyemeyiz.
diyemeyiz. Çünkü mesela sizin B vitamini eksikliğiniz var. Diyorum ki ben size iğne olarak vereceğiz. Haftada bir vurdurun, ayda bir vurdurun, dozunu söylüyorum. Ben demiyorum ki size 10 ampulü bir seferde vuralım, nasıl olsa eksik demiyorum. Çünkü vücut böyle çalışmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem alerji riski çok yükseliyor, hem bir vücuda yabancı bir madde girdiğinde tanımak için onu bir analiz etmek istiyor. Ama siz çok fazla verirseniz o maddeyi yıkar vücut. Onun ne olduğunu çok uğraşmaz, analiz etmez yani.
Hmm.
Yabancı bir madde ve çok fazla yık, bu kadar yani.
Hı hı.
O zaman bir etki de göremiyoruz gibi oluyor.
Hı.
Onun için çok daha faydalı. Hacamat da öyle, kupa daha çok kupa daha faydalı. Öyle bir şey yok.
Yok.
Zaten
Doz çok önemli o zaman. İlaçlarda olduğu gibi aynı şekilde doz çok önemli ve doz kişiye göre ve semptoma göre değişiyor.
aynen. Evet, zaten ilacın tanımı budur ya, dozun ayarlarsanız ilaç, ayarlarsanız zehir olabilir diye.
Doğru, doğru.
Bunlar için de bu böyle. Orada kişiye göre kaldırabileceği kadar, ihtiyacı kadar, hastalığının gerektirdiği kadar uyguluyoruz. Yine tromboembolik bir şey geçirdiyse bir hastalık, herhangi bir durum, onlar da uygulamıyoruz. Çok temel aklımda bunlar var.
En çok uyguladığınız hastalıklar, yani ya bunu da kesin sülük uyguluyoruz ve çok da güzel sonuçlar alıyoruz dediğiniz ne var?
Kas eklem hastalıklarında işte tetik parmak, karpal tünel <laughs> sendromu gibi cerrahi gerektirecek.
Hmm. Hmm. Gebelerde çok oluyor mesela karpal tünel sendromu. Gebelikte uyguluyor musunuz?
Evet. Gebelikte uygulamıyoruz. Gebelikte yine benzer hacamatla benzer mekanizmadan dolayı bebeği korumak adına, gebeliği korumak adına.
Uygulamıyorsunuz. Hı hı.
Yani verdiği enzimler çok güzel tamam ama sonuçta dolaşıma geçip doğumu başlatabilir, başlatamaz, bunun üzerinde bir çalışma olmadığı için kişileri korumak adına gebelikte uygulamıyoruz.
İyi olmadı.
Ama onun dışında sağlıklı, yani kişi sağlıklı, vücudunda bir sıkıntısı yok ama karpal tüneli var, tetik parmağı var. Benim öyle aktif tetik parmakla gelip tek seans rahatlayan hastalarım var. Karpal tünelden çok rahatlayan.
Süper.
Tenisçi dirseği dediğimiz lateral epikondilit benim kendimde de oluşmuştu bir süre. Orada da çok güzel, çok etkin bir tedavi gibi bu kas eklem hastalıklarında kısa sürede sonuçlar alabiliyoruz.
Sporcu yaralanmalarında da o zaman fayda sağlıyor mu?
Evet, kullanılabilir. Akut dönem, yani orada bir değerlendirmek gerekiyor yine. Hani neresi yaralandı, nasıl bir yaralanma orada.
Varislerde, hemoroidde falan kullanıyor musunuz?
Evet, <laughs> aslında hemoroid de çok etkili bir tedavi.
Nereye koyuyorsunuz sülüğü? Tam hemoroidin, yani varisin üzerine mi, çevresine mi, nasıl çevresine?
Çevresine, asla üzerine konulmaz. Damarla ilgili bir şeydir. Çünkü bu tedavi sonrası kan akmaya devam ediyor. Sülüğün verdiği enzim ve proteinlerden dolayı. Variste de durduramayabilirsiniz kanamayı. Hemoroid de zaten damar pakesi.
Evet, evet. Zaten hem
Yani orada da durduramayabilirsiniz. Zaten bir de hemoroid paketlerinde o oluşumlarda ağrı reseptörleri çok aktiftir. Onun üzerine takıldığında kişi vagal senkop geçirebilir, bayılabilir.
ağrıdan ziyade.
Onun için o üstüne asla takmıyoruz. Çevresine takıyoruz. Biz kontrollü takıyoruz. Sülük tedavisinde genelde hastalar şu ön yargıyla ve korkuyla geliyor. Sülüğü bırakacaksınız, o benim vücudumda gezecek, ben asla böyle bir şey tahammül edemem gibi böyle geliyorlar. Ama biz öyle gezdirmiyoruz. Yani nereye takmak istiyorsak, nereye hedefliyorsak, nereden o kişinin fayda göreceğini düşünüyorsak tam o noktaya tutturuyoruz. Biz tutturuyoruz. O tutana kadar da duruyoruz böyle. Sen bir gez bir bak iyi. Öyle, yani öyle bir şey yok.
Uygun gördüğün yere tut değil.
Evet, öyle yapmıyoruz tedavide.
Bir de şey biliyorum, granülomatöz mastitte de sülükle çok güzel sonuçlar alıyorsunuz biliyorum. Aslında cerrahların çoğu zaman çok sıkıntı çektiği bir süreç granülomatöz mastit. Biraz ondan da bahseder misin? Hiç olmazsa hani böyle bir sıkıntısı olan izleyicilerimize belki bir pencere açmış oluruz.
Evet, granülomatoz mastitte tanı aşaması biraz çok sıkıntılı öncelikle. Hem ağrıları çok yüksek oluyor hastalarımızın. Bir kanser türüyle çok benzeştiği için çok yüksek anksiyeteler oluşuyor. Biz tanı süreci tamamlandıktan sonra devreye girebiliyoruz. Çünkü riske atmak istemiyoruz hiçbir hastamızı hiçbir aşamada.
Doğru.
Genel cerrahi kliniğinde hepimizin yaklaşımı olarak sülük çok uzak tabii ki modern tıbba. İlk bu tedaviyi bulan Profesör Doktor Müjgan Çalışkan, o deneyerek bulmuş. Genç var, evet.
Bayağı bir vaka serileri de var değil mi? Evet. Hatta yayını hazırlanıyorlardı.
Beraber çok hastamız da var. Evet, bir yayını var, bir yayın daha hazırlanıyor.
Maşallah.
İlk tanılarda çok rahat, hızlı tedavi edebiliyor, sülük tedavisiyle hastalar edilebiliyor. Ama cerrahi geçirdiyse, kortizon tedavisi aldıysa biraz daha zaman alabiliyor. Ama yine onlarda da sonuçlarımız çok güzel. Çok fazla hastamız var bu şekilde.
Maşallah.
Ve çok güzel sonuçları var. Bu çok kıymetli bizim için. Çünkü mesela bir hastama doktoru demiş ki, başka bir doktor, kanserle karışıyor. Evet, kanser değilsin. Keşke kanser olsaydın. Onun bari tedavi şeyini biliyoruz. Bunun öyle bir şeyi de yok gibi.
Ne kadar büyük bir yıkım aslında kadın için.
Evet, öyle geldi.
Ve memesiyle ilgili söyleniyor bu cümle.
Yani bizim onun tedavi olabileceğini önce ikna etmemiz gerekiyor.
Doğru, doğru.
Yani bak, ve ben orada hastaların birbiriyle konuşmasını çok önemsiyorum. Genelde de denk getiriyorum saatlerini.
Bekleme salonunda konuşsunlar ve bunun tedavi edilebilir bir şey olduğunu birbirlerinden öğrenmek daha kıymetli. Hani bu bir şeyi yaşamış olandan dinlemek gibi yani.
Doğru. Ağaçtan düşme misali, damdan mıydı?
Evet, evet, <laughs> o geldi aklıma benim de.
Nasrettin Hoca misali. <chuckles> Evet.
O şekilde çok güzel sonuçlarımız var ama burada çok dikkat etmek gerekiyor. Yani o hastalığın o hastalık olduğuna emin olmak gerekiyor.
Tanının bir uzman tarafından ve deneyimli bir uzman tarafından, doktor tarafından tanının konmuş olması çok önemli.
Cerrah tarafından Ve tedavinin de yine bir cerrah kimse onun takibinde olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani evet ben sülük yapıyorum, gel ben seni çok güzel yaparım, öyle bir şey yok yani. Mutlaka biriyle paralel, yani bunlar sağlık ekip işidir. Yani her şeyi siz yaparsanız, her şeyi ben yaparsam, öyle bir şey mümkün değil zaten.
Doğru. Evet.
Onun için biz bize düşeni yapıyoruz. Elimizden geldiğince. Hasta kendine düşeni, cerrah kendine düşeni, siz kendinize düşeni. Bu şekilde bir bütün olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
O zaman kıymetli oluyor. Çünkü bana dışarıdan yine granülomatöz mastit için herhangi bir yerde yaptırılmış hastalar da geldi sonrasında.
Hı.
Onları toparlamaya çalışmak da zaman alıyor. <laughs> Onun için baştan böyle bir yerde başlamak onlar için daha kolay olur.
Doğru.
Hayatlarını daha kolaylaştırır. Daha güvende bir yol olabilir. Bir hekim tarafından yine bir cerrah tanı konulacak patolojiyle, daha sonrasında biz yardımcı olmaya çalışıyoruz o açıdan.
Maşallah. Başka kadın sağlığı noktasında özellikle spesifik olarak ya bu hastaya evet sülük uygulayalım dediğiniz, mesela yumurtalık kistlerinde uyguluyor musunuz?
Şöyle orada yine yani kadın doğum doktorumuzla paralel kalmayı seviyoruz. Çünkü bazı kistlerde büyükse mesela 8 santimlik kistler var. Orada uygulamıyorum. Çünkü o zaman hareketlenebiliyor kist.
Hmm.
Sabit, stabil giden bir kist birden
Dolaşımı arttırdığınız. Büyüyebiliyor belki.
operasyona ihtiyaç duyabilir hale geliyor hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Burada kişiyi o zaman şey yapmış oluyoruz, riske atmış gibi. Onun için öyle bir şey de yapmıyoruz. Kist kaç santim, nerede, nasıl, durumu nasıl? Mesela malignite riski var mı yok mu? Yani kötü huylu bir şeye dönüşme riski var mı yok mu? Takiptedir belki. Kadın doğumcu onu takip edecektir. Orada da kimseye riske atmıyorum. Orada biraz işte kişi bazlı. Ama mesela işte infertilitede de yine sülükten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bunlar böyle birbirlerini tamamlayan tedaviler.
Hı hı.
Hacamat, sülük, ozon gibi tedaviler.
Kişiye uygun bir paket sunuyorsunuz, değil mi?
Evet, evet.
Bazen de şöyle oluyor, sen de deneyimlemişsindir. Süreç içinde kişiye ne yapacağımızı anlıyoruz.
Evet.
Bu da çok önemli. Hastalar istiyor ki geldim, tanım konsun, tedavi başlansın veya geldim ne olduğu anlaşılsın. Ama böyle bir şey yok. Bazen ağrının süreciyle beraber ne olduğu ile ilgili fikrimiz oluyor. Bazen uyguladığımız tedavinin sonuçlarına göre başka bir tedavi seçeneğini düşünmeye başlıyoruz.
Evet.
Onun için bu süreçte sabırlı davranmak da çok önemli.
Bir de her şeyi kontrol altında tutmaya çalışmak bizim tedavimize çok ket vuran bir şey.
Evet, evet.
Yani peki şimdi ne olacak? Sonra ne olacak?
Ondan sonra ne olacak? Bu güvende hissetmek için yapılan bir şey. Çok bunu biliyorum. Hastalarıma da kendilerine de fark ettiriyorum ki çünkü yavaşlatıyor.
Evet, çünkü enerjiyi bölüyor.
Evet, çünkü mesela kaç seans sülük olacak? Biz bir başlayalım. Mesela 2 seans, bazen 5 derim. 2 seans da yeterli gelir ve 2 seansta bitiririz. Burası böyle kimsenin illa 5 seans dediysen 5 seans yapayım, o parayı alayım. Öyle bir kaygımız yok bizim.
Evet.
Bizim kaygımız karşılıklı birbirimize yardım etmek, hastalarımıza yardımcı olmaya çalışmak, bir emek yani.
Evet.
O açıdan hani içlerini ferah tutarak <laughs> gelsinler.
Evet. Biz doğumda onu çok yaşıyoruz mesela. İşte hastaneye yatış oldu, ne zaman doğar? Bilmiyoruz. Yani ne zaman işte şu, ya bilmiyoruz, gerçekten bilmiyoruz. Aslında yaşam öyle. Bu bilinmezlikler bize kaygı ve korku oluşturduğunda o zaman sıkıntı başlıyor. Bir kere şunu kabul etmek lazım. Yaşam yolculuğu gerçekten ne olacağını bilmiyoruz. 2 dakika sonra ne olacak bilmiyoruz.
Evet.
Aldığımız nefesi verecek miyiz bilmiyoruz. Bu kaos gibi görülen bilinmezliklerin içinde mutlak bir düzen var aslında.
Evet.
O düzeni okuyabilmek, görebilmek ve ona teslim olmak işleri kolaylaştırıyor diye cümleyi bitirelim mi? Söylemek istediğin, ilave etmek istediğin başka bir şey var mı?
Bir de şu teslim olmak yardımcı oluyor. Kontrol etmek de yorucu oluyor.
Evet.
Bunu fark etmek. Yani mesela bu aşamada biz konuşuyoruz. İşte bu burada duracak, şu şurada duracak, şu şöyle, bu böyle. Her şeyi ben yapmak istesem bu benim için çok yorucu olur. Kim nerede oturacak, ne konuşacağız, o kelimeden sonra hangisi söylenecek, ben peki ne söyleyeceğim? Bu gerçekten yorucu.
Yorucu.
Bu tedavi için de böyle, hayat için de bu böyle. Burada kendimize bunun olmak zorunda olmadığını hatırlatmak. Yani her şeyi kontrol etmek zorunda olmadığımızı, bizim insan olduğumuzu, sınırlı bir canlı olduğumuzu.
Evet. Böyle bir gücümüzün olmadığını.
Evet ve aslında biz bunu hatırladığımızda da o dediğiniz ilahi düzenin içerisinde bize çok yardım olunuyor. <laughs> O zaman daha kolay oluyor bazı şeyler.
Evet.
Ben bir mesela granülomatöz mastit hastamda en son yapıyoruz, yavaş ilerliyoruz. Yani beklediğimden yavaş, aşağı yukarı hastalarda anlıyorsunuz birkaç seanstan sonra nasıl gideriz, nasıl olur, nasıl bir cevap alırız gibi. Ben beklediğimden yavaş bekledim. Sonra fark ettim. O kadar süreci kontrol etmeye çalışıyordu ki ona da söyledim. Siz biraz bunu şey yaparsanız, rahatlatırsanız kendinizde, bunun üzerinde bir bakın.
Bırakırsanız.
Daha hızlı ilerleyeceğimizi düşünüyorum <laughs> dedim. Bir dahaki seansta çok dramatik güzel bir şekilde iyileşme oldu.
İyileşme oldu. Evet, evet.
Oradan da bunu teyit etmiş olduk. Onun için karşılıklı güvenle bunun çözülebileceğine inanıyorum inşallah.
Evet. Mesela bu gebelik bekleyen çiftlerde de bunu çok yaşıyoruz.
Evet.
Hadi bu ay oldu, hadi o tek ay olacak, hadi ovülasyonum oldu mu, ne zaman ilişkiye gireceğim, programları takip etmek falan. Ya bir bırak dediğin zaman bir bakıyorsun bir problem yoksa gerçekten 2-3 ay içinde gebelik oluyor.
Evet, evet.
Doğum süreci gene hakeza öyle. Onun için bırakmak çok önemli. Çünkü o kadar yükü taşıyamayız. Biz sanal böyle kendimizi sanal bir alemde bir yere koyuyoruz ve zannediyoruz ki Bir şeyleri kontrol ediyoruz, bir şeyler bize bağlı. Yok yok, hiç öyle bir şey değil. Belki de yaşlandık diye mi bunları fark etmeye başladım? Dık değil, dım. Yaş ilerledikçe insan yaşam içinde bunları fark ediyor. Gerçekten hiçbir şey elimizde değil aslında.
Bu bir ikram aslında. Fark ediyor olmak bir ikram. Modern çağın bu bize şeyi, yükü, her şeyi kontrol edebilme sanrısı.
Evet, evet, evet,
Yani öyle zannediyoruz. Kontrol edebildiğimizi zannediyoruz. Böylece kendimize güç hissediyoruz.
evet,
Böylece bir şeylerle ilgili konfor ve güven hissediyoruz. Yani kendimizin güven hissini bunlara birazcık bağlamış oluyoruz.
evet,
Aslında bunlar olmadığında da, kontrol etmediğimizde de güvende olduğumuzu kendimize hatırlattığımızda bir şeyler daha kolay olacak bizim için hayat.
evet. Zaten hiçbir şeyi kontrol etmeden bu dünyaya geldik.
Evet.
Ondan sonra geldiğimiz dünyayı kontrol etmeye çalışıyoruz. Aslında orada da nasıl bir illüzyon içinde olduğumuzu da fark etmek lazım.
Evet.
Ayşegül'cüm çok teşekkürler, çok sağ olasın. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Benim için değişik bir tecrübe oldu.
Sağ olasın. İyi günler efendim. Sevgiyle kalınız.